Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, yeni bir döneme başlıyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı. Önce baştan söyleyeyim, Twitter'da da yazdım. Bir oyum Kılıçdaroğlu'na, bir oyum HDP'ye. Bunu baştan söyleyeyim. Ondan sonra hem merakta kalmayın eğer ediyorsanız tabii, hem de bütün seçimde nasıl oy kullanacağımı bilin istedim. Şimdi seçimlerle ilgili, partilerle ilgili benim uzun zamandır bir iddiam var. Bazı partilerin tabanı var, bazı partilerin seçmeni var diye. Buradan neyi kastediyorum? İşte CHP'nin bir tabanı var. Oluşmuş, hiç vazgeçmeyen bir tabanı var. MHP'nin bir tabanı var. HDP'nin ya da işte kapatılan diğer partilerin bir tabanı var. Sosyalistlerin bir tabanı var. Yani bu hiç değişmeyen bir taban. Bazen artıyor, bazen seçim durumuna göre diğer partilere giden ama Saadet Partisi'nin bir tabanı var. ANAP'ın bir tabanı yoktu mesela. İşte dört siyasi görüşü bir araya getirelimle taban olmuyor. Dört görüşü bir araya getirdiğinizde zaten partinizin bir felsefesi olmuyor. AKP aynı durumda. AKP'nin bir tabanı yok. Başka partilerin tabanlarından giden seçmen grupları var. Şimdi bunu niye anlattım? İYİ Parti'nin geldiği durumu, yaşadıklarını anlatmak için anlattım. İYİ Parti değişik bir parti. Bu söylediğim kriterlerin ikisine de hem uyuyor hem uymuyor bir durum. İYİ Parti'nin MHP'den kendisine gelen bir tabanı var. Bunu kimse inkar edemez. Yüzde kaçı İYİ Parti'de, yüzde kaçı MHP'de, yüzde kaçı Birlik Partisi'nde bu kendilerinin bileceği iş. Beni çok fazla ilgilendirmiyor. Ama şu bir gerçek ki İYİ Parti'nin tabanından fazla oyu var. Bu da seçmen grubu. Neden? İşte merkez sağ oynadığı için olamaz. Oynadığı kelimesini dalga geçmek anlamında söylemiyorum, alay etmek anlamında söylemiyorum. Olamayacağı için. Yani ülkücü bir kesimin Meral Akşener başkanlığında işte ne bileyim ben Koray Aydınlar'la beraber merkez sağ olamayacağını uzun zamandır söylediğim için zaten bu tartışmalar da merkez sağ olmadıkları için çıktı. Merkez sağ olsalardı büyük bir olasılıkla anlaşırlardı. Hatta şunu söyleyeyim, kuvvetli bir merkez sağ olsalardı CHP'nin önünde olurlardı ve o zaman Cumhurbaşkanlığı da CHP'yi ikna etmek gerekecekti. Çünkü merkez sağ her zaman CHP'nin önünde olmuş. Adalet Partisi'nden baktığımızda, Demokrat Parti'nin kuruluşundan sonraki döneme baktığımızda bu böyledir. Peki Meral Akşener'in bu tavrına karşı ne oldu? İşte o şu formülü getirdi, bu formül geldi, şöyle oldu, şu sabaha kadar görüştüler falan filan. Hayır. İYİ Parti'nin seçmeni Meral Akşener'e dedi ki sen böyle tavır alacaksan biz yokuz. Bu biz yokuz seçmeni 2 günde kendini belli etti. Çok ciddi istifalar, milletvekiline kadar geri aldı ama önemli değil. Geri alması, o tavrı, o şeyi, sinyali vermesi önemli. İşte ilçelerden istifalar, yönetimlerden istifalar, tabandan istifalar, daha doğrusu üyelerden istifalar. Şunu gösterdi ki biz böyle yaparsak %7'yi bile bulamayabiliriz. Bu %7'yi bulamamak tabii çok önemli bir parti için. O yüzden Meral Akşener taban dolayı, taban ve seçmen iradesiyle geri döndü. O ülkücü kesim esasında ülkücü taban olmayan seçmenin baskısına dayanamadı. Ya biteceğiz dediler, yani biz bunun için çıkmamıştık. Ya biteceğiz ya da devam edeceğiz dediler. O yüzden Meral Akşener esasında kandırılmadı. Yani kandırılmadan kastım ki belediye başkanının Cumhurbaşkanı yardımcıları olma meselesi bir kandırma meselesi değil. O konu olmasaydı ki olmayacak gibi gözüküyor. Anayasadan dolayı olmayacak gibi gözüküyor. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı sistemine Millet Meclisi seçimine sistemine geçildiğinde de ihtiyaç olmayacağı için beni böyle ikna edin gibi bir şeye dönüştü olay. Yani seçmen beni itmiş olmasın, siz beni ikna etmiş olun, şöyle ikna etmiş olun diye bir olay cereyan buldu. Tabii bu sadece Meral Akşener'e dün açıklama yapılırken anormal yorgundu. Tabii yani bu kadar 48 saat neredeyse, hatta 72 saat neredeyse uyumadan geçen bir süreç ve tartışmalarla yeni yeni şeyler düşünerek, bulmaya çalışarak geçen bir süreçte o yorgunluk gayet doğal bir şey. Oysa Meral Akşener dün sevinçliydi. %11, 12 ya da 15 olan oy oranını %6'lara 5'lere düşürürken tekrar 10'lara 11'lere çıktı Meral Akşener. Dün o yüzden sevinçliydi. Ama bunu belli edemezdi. Dün o tavrı almak zorundaydı. Bu bir siyasi tavırdır. Öyle olmak zorundadır insanlar bazen. Yani bu 2 kere 2 4 böyledir. Tabii sadece Meral Akşener'in suratı düşük değildi. Dün tam Cumhurbaşkanlığı açıklanacakken hükümet toplantısından çıkan Erdoğan'ın da suratı allak bullaktı. Çok kötü konuşuyordu. Ses gitmişti. Anlamıştı artık, gelmişti. Haber büyük bir olasılıkla gelmişti. Biraz sonra Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı açıklanacaktı. O yüzden Erdoğan dün allak bullaktı. Ama kimse Erdoğan'ın allak bullak olduğunu konuşmuyor. Çünkü televizyonlarda Kılıçdaroğlu'nun başkanlığı konuşuldu. Erdoğan'ın basın açıklaması hiçbir önem arz etmedi. Bu da Erdoğan'ı bayağı üzmüştür. Çünkü yani neredeyse ara sıra izledim. CNN'de bile konuşmadılar. Yani Ahmet Hakan Erdoğan'a karşı ciddi ayıp etti. Bu sabah Bahçeli, tabii 2 saat arada fark olduğu için bana göre karga bokunu yemeden grup toplantısında konuşmasını yapıyordu. Bahçeli'nin <clears throat> Sesi bu kadar çıkıyordu. Bakamıyordu. Mimik zaten yok, hiç kalmamıştı. Bitti. Ne zaman ki Amedspor Bursa maçına geldi, sesini biraz yükseltti. Ahmet diye bir şey yok dedi. Meral Akşener'e tabii laf etti. Meral Akşener'e söylediği laf çok önemli. Neden önemli? Çünkü bunlarda hiç utanma diye bir şey yok. Söylediği ağır sözlerin altından nasıl kalkacak? Türk siyaseti bu tip bir ilkesizliği ne görmüş ne muhatap olmuştur. Evet Sayın Bahçeli, ben şimdi burada sizin Recep Tayyip Erdoğan için söylediğiniz sözleri sıralamayacağım. Ama o kadar ağır hakaretler ettiniz ki, o kadar ağza alınmayacak noktaya getirecek laflar söylediniz ki ve mimiklerinizden, tavırlarınızdan o kadar bağırarak ve inanarak söylüyordunuz ki bunları. Ben şimdi size soruyorum. Söylediğiniz ağır sözlerin altından nasıl kalkıyorsunuz? Türk siyaseti sizin gibi bu tip ilkesizliği ne görmüştü ne muhatap olmuştu sizden önce. Eğer Akşener bunu yapıyorsa sizden örnek almıştır. Bunun başka bir açıklaması yok. Onun için bu konuda Meral Akşener laf söyleyecek en son adam bir, sizsiniz. İki, AKP milletvekili olan şu anda Tuğrul Türkeş. Üç, Başkan Yardımcısı, AKP Başkan Yardımcısı ya da Genel Sekreteri olan Numan Kurtulmuş. 4. İçişleri Bakanı olan Süleyman Soylu. Örnek mi istiyorsun? İşte bu örnekler. Bunlar şu anda hepsi seninle beraber. Meral Akşener'e söylediğin lafın aynısını, daha fazlasını bu insanlar Recep Tayyip Erdoğan'a söylediler. Birincisi sen, o küfrettiğin adama şu anda iktidar gücü veriyorsun. İkinci Tuğrul Türkeş, o küfrettiği adamın iktidarında bakanlığı kabul etti ve milletvekili oldu. Babasının kurduğu partiden ayrılıp. 3. Süleyman Soylu küfrettiği adamın şu anda her an kovabileceği bakanı. 4. Numan Kurtulmuş. Küfrettiği o adamın şu anda her an kovabileceği parti başkan yardımcısı. Utanmazlık örneği mi istiyorsun? O kadar çok ki sizde. Onun için bu lafı söylemek için hakikaten insanın biraz utanmasının olması gerekiyor. Ayrıca bu Amedspor'la ilgili söylediklerin ciddi bir bundan sonraki maçlar için provokasyondur. Eğer bundan sonraki maç Amedspor maçlarında buna benzer bir olay olacaksa bunu teşvik ettiren Devlet Bahçeli'dir diye dava açılabilir. Ahmet'in ne olduğunu bilmiyor muydunuz? O zaman Cumhuriyet kurullarına kadar biraz tarihi karıştırın. Sizden milletvekili adayı olmak istedi ama kabul etmediniz. Tarihçi Hakan Bayrakçı'ya sorun.
O iyi bilir. Amed'in Bizans tarafından o bölgeye verilen isim olduğunu size anlatır. Bilgisizlik böyle bir şey işte. Bilgisizle parti başkanı olunca, hatta Meral Akşener'e sorun. Meral Akşener de tarihçi. Bakın Meral Akşener Kürt konusunda bir sürü laf söyleyebilir, karşı çıkabilir. Savunduğu yönler olabilir. O ayrı mesele ama tarihçi olduğu için Amed sözcüğüne Meral Akşener karşı çıkmaz. Bu kadar basit. Evet, ilginç bir döneme doğru gidiyoruz. Ben seçimlerin çok heyecanlı geçeceğine inanmıyorum. Bu açıklamadan ve dünkü Erdoğan'ın konuşmasını dinledikten sonra Erdoğan'ın iyice tırstığını anlıyorum. Çünkü insanları, seçmenleri oy vermeye itecek bütün unsurlar Erdoğan'ın karşısında şu anda. Yani işte Kürtlerden, sosyalistlerden mi oy alacak? HDP büyük bir olasılıkla aday çıkartmayacak şu anda. Ülkücülerden mi oy alacak? Hem Meral Akşener hem Mansur Yavaş orada. Karadeniz mi kendi bölgesi? Ekrem İmamoğlu orada. Aklınıza hangi kesim geliyorsa hepsinin bir yanıtı var bu ekip içerisinde. Dindarların karşılığı var, liberallerin, muhafazakarların, Kürt muhafazakarların, aklınıza gelebilecek her kesimin bir karşılığı var. O yüzden ben dört gözle Erdoğan'ın ben kendim AKP adayıyım diye 3 gün sonra açıklama yapmasını dört gözle bekliyorum. Bakalım yapabilecek. Ben adayım diyecek ama. 4 gün sonra seçim kararı aldıklarını bildirecekken ben adayım diyebilecek mi? Onu çok merak ediyorum. Yoksa hala biraz Yüksek Seçim Kurulu evet dedikten sonra resmi gazetede yayınlandıktan sonra mı açıklayacak kendi adaylığını ya da başkasının adaylığını, çok merak ediyorum. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.